Ülkemizde üzerlik tohumunu bilmeyen yoktur. Halk arasında üzerlik tohumu için nazar otu adı da kullanılır. Bu tohum çoğu evde iplikle dizili olarak duvarda asılı olurken bu işlemin evleri nazardan koruduğuna inanılmaktadır. Bazı evlerde üzerlik tohumları belirli günlerde metal bir tabak içinde yakılarak ev içerisinde gezdirilir. Bu ottan çıkan siyah dumanın ev içinde bulunan kötü enerjiyi yok ettiğine dair bir inanış vardır. Bu inanışın tam olarak doğru olup olmadığı bilinmemesine rağmen üzerlik tohumunun sağlığa yararlı olduğu ise bilinen bir gerçektir. Üzerlik tohumu faydaları. Sağlıklı olmak uğruna birçok bitki ürününden faydalanılır. Üzerlik tohumu sağlık açısından yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da yoğun olarak kullanılan bir tohumdur. Afrika, Asya ve Avrupa kıtasında birçok ülkede bu tohumlar yetişmektedir. Bu ülkelerde çay olarak tüketilmektedir. Bu çayların öncelikle zayıflama bakımından kullanıldığı ve farklı esanslarla karıştırılarak tüketildiği biliniyor. Üzerlik tohumu solunum yolu hastalıkları, sinüzit, öksürük, boğaz iltihaplanması, zatürre gibi hastalıklarda son derece etkilidir. Bu hastalıkları gidermek için üzerlik tohumunun yakılması ve dumanının koklanması gerekir. Uyku bozukluğu, depresyon, unutkanlık, baş ağrısı, hormon problemleri, bağırsak tıkanıklığı, karın ağrısı, göz ağrısı, mide sorunları gibi hastalıklarda aşırı kontrol sağlamaktadır. Üzerlik tohumu ilaç yapımında da kullanılan özel bitkilerden biridir. Kansere karşı da etkileri bilinmekte olan üzerlik otu macun kıvamına getirilerek bal ile karışım yapılarak tüketilmektedir. Ayrıca üzerlik tohumu için afrodizyak etkisi yarattığı da tıp bilimciler tarafından açıklanmaktadır. Üzerlik tohumu nasıl kullanılır? Üzerlik tohumu iki şekilde kullanılan bir bitkidir. Kullanımında içerisine takviye destekler katılmasına rağmen başlı başına bir sağlık kaynağıdır. İlk ve daha kolay kullanılan yöntemi metal bir tava ya da kürek içinde yakılmasıdır. Ocağın üzerine konulan metal tavanın hem alt kısmından hem de tavanın içine konulan üzerlik tohumlarının üzerinden yakılması gerekir. Bu işlem için bir kağıt parçasını yakarak tavanın içine atmak şarttır. Eğer bu işlem uygulanmazsa üzerlik tohumları tutuşmayacak ve dumanı çıkmayacaktır. Bu işlemden sonra çıkan duman gözler kapalı olarak buruna çekilmelidir. İkinci şekli ise bir tutam üzerliğin kaynamış su içine atılarak beş dakika bu su içinde bekletilmesi şeklindedir. Gün içinde üç kere tüketilmesi tavsiye edilir. Üzerlik tohumu zayıflamada nasıl kullanılır? Üzerlik tohumunun en çok kullanıldığı tıbbi alan zayıflama konusundadır. Zayıflamak için üzerlik tohumu kullanmak isteyen kişilerin öncelikle diyetlerine dikkat etmeleri şarttır. Diyetlerinde almaları gereken gıda miktarını aldıktan sonra öğün sonrası üzerine bir fincan üzerlik çayı içilmesi diyete takviye yapıcı bir zayıflama seçeneğidir. Üzerlik tohumu ve sirke nasıl yapılır? Üzerlik tohumunu zayıflamak için kullanmak isteyenler üzerlik tohumu çayların üzerine bir iki damla kadar sirke ekleyebilirler. Sirkenin yağ yakıcı ve ödem giderici etkisi Üzerlik çayının zayıflamak için yapacağı etkiyi arttıracaktır. Aynı zamanda sirke ile üzerlik tohumu karıştırılarak vücutta ağrıyan bölgelere sürülerek ovulduğunda ağrıların giderildiği de bilinmektedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed üzerlik tohumunun yetmiş iki adet derde şifa kaynağı olduğunu buyurmuştur. Bu dertlerin en küçüğünün ise cüzzam olduğunu açıklamıştır. Üzerlik tohumunun zararları. Üzerlik tohumu da tıpkı diğer ot ya da bitkiler gibi aşırı kullanıldığında zarar verici etkiye sahiptir. Ağız içinde fazla tutulan üzerlik tohumu boş vermişliğe, umursamazlığa, baş dönmesine, ağız tadı değişimine sebep olabilir. Gün içinde sekiz gramdan fazla tüketilen üzerlik tohumu halsizlik ve yorgunluk hissinde de arttırıcı bir etkiye sebep olabiliyor.